Merhaba arkadaşlar, EglenceCraft'ın başka bölümüne hoş geldiniz. Ee, bugün yanımda en iyi arkadaşım İrem, merhaba de. Esra da en iyi arkadaşım olmak üzere burada.
Merhaba.
<laughs> Sana
İrem şöyle diyor. Hay bismillah.
şey bir şey söyleyeceğim. Esra, Esra, kim sana merhaba de dedi?
Hayır. Aa! Peki değil.
Oh dehşet!
Kardelen bizi.
Dehşet! Dehşet! Dehşet!
Kardelen bizi nereden duyuyorlar?
Esra kulaklık var. Tabii ki de çok.
Ya kim bu?
Lan benim köpeklerime niye bağlanıyorsun? <laughs> Bunlar arasında özel duyguları biriktiriyorlar. <laughs> Onları da burada harcıyorlar. Bak, Villager, Villager. Bana bak. Şşş, Esra, Beyza. Şşş, şunun tipe bak. Be, İrem, İrem, şunun tipe bak. İrem, şunun tipe bak. <laughs>
Kardelen. Ben gitmek istiyorum.
Esra. <laughs> Esra saçının onu. Neyse konumuz ne var?
Kardelen. Bunu kurcalıyor. Ya bunlar seni duyuyor da kim bunlar?
Esra bunlar beni duymuyor. Beni beni abonelerim duyuyor Esra. Gideceğiz lan gideceğiz. Bekle, ben minik bir duyuru yapacaktım. Onun için toplandık. Yoksa bunların saf saf bakışması için toplanmadık biz. Ee,
Kardelen ne oluyor ya?
<laughs> Esra boş ver. Şunlar da Minecraft'la ilgili bir bir şey bilmiyorlar. Öldür, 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 öldür. Tamam her neyse. Ee, ben öldüm. Ölmedim. Her neyse e, minik duyuru. Ay, internetim değiştirilecek. O yüzden birazcık bir, birazcık internet
Oğlum soğuktan köpekleri duyuyor. Kardelen.
<laughs>
Ne olur gelin ben bunu asla esasını kendime.
Kimin?
Kardelen gel ne olur.
Tamam bekle tamam. <laughs>
Kardelen.
Video videoyu böyle batırmak.
Kardelen ne olur.
Videoyu böyle batırmak olamaz. Tamam arkadaşlar. İnternetim bir ara kapanacak, o yüzden video yükleyemeyeceğim. Önemli duyuru buydu. iki saniyelik sürecekti, beş dakika sürdü. Hadi görüşmek üzere. Tabii ki de beş dakika sürmemişti. Hadi bay bay. Ee, F dokuz. Kapanmadı.